Sevgili gençler, kıymetli arkadaşlar, hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili gençler, çıkmış sınav sorularının üçgende açılardaki dördüncü ve son videoyla devam ediyoruz. Bu videomuzda da yine 10 tane güzel sorumuz var. İnşallah bunları birlikte çözmeye çalışacağız. İlk sorumuz 1991 ÖSS sorusu. Hemen sorumuzu okuyorum. D elemanıdır AC, AB AD'ye eşit, üzerinde de gösterilmiş. ABC 100 derece, CBD alfa olduğuna göre ABC üçgeninde A açısının ölçüsünün alfa türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Gayet basit, rahatlıkla yapılabilecek bir soru. Bakın tamamı 100 derece ise şu açımızın ölçüsünün 100 eksi alfa, aynı şekilde bu açımızın ölçüsünün de 100 eksi alfa olduğunu biliyoruz. Evet, üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamından artık A açısının ölçüsünü rahatlıkla bulabiliriz. Yani şöyle yazalım. A açımızın ölçüsü artı 200 eksi 2 alfa eşittir 180 derece. A açımızın ölçüsü 200 eksi 2 alfayı diğer tarafa gönderdim. Bakın eksi 2 alfa artı 2 alfa olarak geçti. 200 eksi 200 olarak geçti. Ne kaldı? Eksi 20 kaldı. Yani 2 alfa eksi 20 oldu. O da D şıkkında mevcut. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalıdır. İkinci sorumuz 1990 ÖYS sorusu. Taban açıları 24 derece olan ikizkenar bir ABC üçgeninin tepe açısını 3 eş açıya bölen ışınlar arasındaki açı kaç derecedir? 3 eş açıya bölmüş, şu 3 tane açının ölçüsü birbirine eşitmiş. Yani bunlardan herhangi birisini soruyor. Onun için de ben buraya alfa, alfa, alfa diyorum. İkizkenar üçgen olduğu için şu açımızın ölçüsü de 24 derecedir. Evet, ABC üçgeninde üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamından 3 alfa artı 48 eşittir 180 olur. Ve buradan 3 alfa eşittir 180 eksi 48 olur. İfadeyi 3'e bölersem 60 eksi 16 olur. O halde alfa eşittir 60 eksi 16 44 derece olarak bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkı olmalıdır. Üçüncü sorumuz 1990 ÖYS sorusu. ABC ikizkenar üçgen. Gördüğünüz gibi hemen hemen her üçgende açı sorusunda bir ikizkenarlık var. AB AC'ye eşit olarak verilmiş. ABD 7 derece, BDC 35 derece, BCA taban açısının ölçüsü nedir demiş. Yani taban açıları birbirine eşit biliyorsunuz. Şu iki tane kenar birbirine eşit olmalı. Ne yapacağız? İki içi topla öteki dışa hopla dediğimizde 7 ile A açısının ölçüsünün toplamı 35 yapıyormuş. Demek ki A açımızın ölçüsü 28 derecedir. Bir ikizkenar üçgende taban açısının ölçüsünü bulabilmek için 180'den tepe açısının ölçüsünü çıkartıp 2'ye bölüyorduk.
O da 90 eksi 14 yani 76 olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı olmalı. Arkadaşlar hemen dördüncü sorumuz 1990 ÖYS sorusu. DBE doğrusal, AC paralel DE, AC paralel DE şöyle üzerinde göstermiş olalım. AN NC'ye eşit olarak verilmiş, ikizkenarlık var. AN'nin açıortay olduğunu söylemiş. EBN 25 derece. Buna göre DBA açısının yani soru işaretiyle gösterdiği açının ölçüsü nedir demiş. Bakın şurada hemen fark etmişsinizdir. Bir Z var. İç ters açılardan bu açımızın ölçüsü 25 derece. AN NC'ye eşit ikizkenardan dolayı bu açımızın ölçüsü 25 derece. Bakın açıortay olduğu için şu açımızın ölçüsü de 25 derece. Burada da yine bir Z var. O halde soru işareti olmalı burası. Soru işareti 25 artı 25'ten 50 derece olarak bulunur. Doğru seçeneğimiz E şıkkı olmalıdır. 1989 ÖSS sorusu 5. sorumuz. Şekildeki ABC ikizkenar üçgeninde BD açıortay ve BDA 120 derece ise A tepe açısının ölçüsü kaç derecedir? Arkadaşlar bu soru 3. sefer karşımıza çıkıyor. 2010 YGS'de vardı, 2011'de vardı ve T89'da da sorulmuş. Yani tekrar tekrar ifade etmiş oluyoruz ama geçmiş sınav soruları çok önem arz ediyor. Geçmiş sınav sorularını mutlaka gözden geçirmeniz gerekiyor. Evet, hem açıortaylık var hem ikizkenarlık var. Şimdi sorumuzu çözmeye çalışalım. A tepe açısının ölçüsü dediğine göre ne olmak zorunda? İkizkenar üçgende AB AC'ye eşit olmak zorunda. AB'nin AC'ye eşit olması ABC açısının ACB açısının ölçüsüne eşit olmasını gerektirir. Demek ki şuraya alfa dersem burada alfa olur. C açısının ölçüsü de bu durumda 2 alfa olmalıdır. 2 içi topla öteki dışa hopla dediğimizde alfayı bulabiliriz öncelikli olarak. 3 alfa eşittir 120 derece. Alfa buradan 40 derece olarak bulunur. Daha sonra da artık soru işaretini bulmak çok zor değil. Yani alfa yerine 40 derece yazarsak bakın burası 80 derece, burada 80 derece. 80 80 160, alfa da 20 derece olarak bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkı olmalıdır. Evet, bir diğer sorumuz 6. sorumuz 1987 ÖYS sorusu, bizim öğrencilik yıllarımızdaki sorulardan. Şekilde ABC ADC ikizkenar üçgendir. AB BC'ye eşit, DC AC'ye eşit. ABC 40 derece, DCA 50 derece olduğuna göre BAD kaç derecedir diye sormuş. Yine ikizkenarlıkları kullanarak sorunun çözümünü rahatlıkla yapabiliriz. Bakın ACD bir ikizkenar üçgen üzerinde de verilmiş. ABCD ikizkenar üçgen tepe açısının ölçüsü verilmiş. İkizkenar üçgende tepe açısını biliyorsak taban açılarını bulabilmek için 180'den çıkartıp 2'ye bölüyorduk. Önce ACD'de bulalım arkadaşlar.
180'den 50'yi çıkartıp 2'ye bölüyorum. 130 bölü 2 65 derece. Yani şu açımızın ölçüsü ve şu açımızın ölçüsü 65 derece. Şimdi 65 artı soru işareti, bu sefer de 180'den 40'ı çıkartıp 2'ye bölüyorum. 140 bölü 2'den 70 yapar. 70 olması için de soru işaretinin 5 derece olması gerekir. 7. sorumuz 1987 ÖSS sorusu. Yukarıdaki şekilde AD paralel BC, BC CD'ye eşit, ABD 30 derece, BAD 100 derece ise BCD kaç derecedir? Evet, AD'nin BC'ye paralel olduğunu ifade etmiş. Paralel olduğunda hemen Z aklımıza gelmeli. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derece. 100 var, 30 var, 130, geriye şu açımızın ölçüsü 50 derece olur. Z'den dolayı şu açımızın ölçüsü, yani iç tersten dolayı 50 derece olmalı. İkizkenar üçgen olduğu için burası da 50 derecedir. Üçgenin iç açıları toplamı 180 derece olduğu için de 50, 50, 100, geriye de 80 derece kalır ki o da A şıkkında mevcut. Yani doğru şıkkımız A olmalıdır. Arkadaşlar 8. sorumuz 1987 ÖSS sorusu. Hemen sorumuzu okuyorum. ABC üçgeninde DC DA'ya eşit, ABD 2x, BAD x, EAC 100 derece olduğuna göre x kaç derecedir? Şimdiye kadar üçgende açı sorularında neleri kullanmışsak iş çözerken ondan faydalanmaya çalışalım. Hemen gözüme çarpan bakın 1, 2 içi topla öteki dışa hopla dediğimde buraya 3x yazabiliyorum. ABC üçgenine baktınız, 1, 2 içi topla öteki dışa hopla dediğimde 110 yapabilmesi için C açımızın ölçüsünün 110 eksi 2x olması gerekir. İkizkenar üçgen olduğu için bakın burası da 110 eksi 2x. İster üçgenin iç açıları toplamından yapın, isterseniz de doğru açıdan yapın. Ne var? 220 eksi x, 220 eksi x eşittir 180. 180 buraya, x bu tarafa geldi. 220 eksi 180 x eşittir buradan 40 derece olarak bulunmuş oldu. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkı oldu. 9. sorumuz 1986 ÖYS sorusu. Yukarıdaki ABC ikizkenar üçgeninde BC, CD, DA birbirine eşit. Yine eşitlikler söz konusu. ABD AC'ye eşit olduğuna göre ABC açısının ölçüsü kaç derecedir? Yani büyük üçgende ikizkenar üçgenmiş, onu ifade etmiş. Bakın soru işareti ise buranın da soru işareti olması gerekiyor. ADC bir ikizkenar üçgen, iki içi topla öteki dışa hopla dediğimizde burası soru işaretinin yarısı. Aynı şekilde buranın da soru işaretinin yarısı olması gerekiyor. Bize AB ile AC'yi eşit vermişti. O zaman C açısının tamamı da soru işareti olması için şu açımızın ölçüsü de soru işaretinin yarısıdır diye söyleyebiliriz. Yani 1, 2, 2,5 soru işareti var. 5 bölü 2 Soru işareti eşittir 180. Sadeleştirdik 36. Soru işaretiyle bizden istenen yer buradan 72 derece olarak bulunmuş oldu. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı olur. Evet arkadaşlar, bu videoda ve üçgende açılarla ilgili çıkmış sorulardaki son sorumuz 10. sorumuz, 4. videomuzdaki 10. sorumuz. Dolayısıyla üçgende açılarla ilgili 40 tane soru çözmüş olduk. Dikkat etmişsinizdir, içlerinde birbirine benzer sorular var. Yani bundan sonra sınavlarda gelecek sorular da eğer üçgende açı sorusu olacaksa çok da farklı olmayacak. Aynı mantıkların kullanıldığı, yani soruların içerisinde ikizkenarlığın kullanıldığı, açıortayın kullanıldığı türden sorular karşımıza hemen hemen her yerde gelecek. 1985 ÖYS sorusu şöyle diyor sorumuzda. Yukarıdaki şekilde AD BC'ye dik, BE AC'ye dik, BKD 50 derece olduğuna göre BCA kaç derecedir diye sorulmuş. Kıymetli arkadaşlar, ben hemen hemen her üçgende açı sorusunda ifade ettiğim iki içi topla öteki dışa hopla sloganını kullanacağım burada. Bakın burada da EKDC dörtgeninde iki tane iç 90 ve soru işareti, iki içi topladım. Öteki dışa hopladım. Öteki dışta 90 ve 50. 90 artı 50. Bakın 90'lar sadeleşti. Soru işareti 50 derece olarak bulunmuş oldu. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı oldu. Kıymetli arkadaşlar, az önce de ifade ettiğim bu vesileyle ÖSYM çıkmış sınav sorularının üçgende açılar kısmını tamamlamış olduk. Ümit ediyorum ki faydası olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ben hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.